Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz düz renkli tek renk yazmama çok güzel, çok harika tek sırada giden incili bir model göstereceğim. Modelimiz tek sırada tek iple işleniyor. Renk numarası 80. Yazmamla uyumlu olan bir renk arkadaşlar. Bununla ve ipime dizdiğim incilerimle çok harika bir model göstereceğim şimdi sizlere. Çok da kolay bir model arkadaşlar. Böyle birkaç tane yapıp hediye etmelik olarak çok harika, kolay, herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Çok da basit. Gerçekten zevkle işleyebileceğiniz, bir iki günde bitirebileceğiniz bir model arkadaşlar. Ve bizim buralarda dürü bohçası deriz. Dürü bohçasına koyulabilecek harika bir model arkadaşlar. Hemen şimdi ipimi sararak başlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen şimdi ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şu şekilde. Ben yazmamı toplayayım öncelikle. Yazmamı topladım. İlmeğimi oluşturdum. Burada tığlamamın altından giriyorum. Herhangi bir tığlamamın. İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Normal iki tığlama mesafe atlayacağım çünkü örümceğimle. Şu şekilde normal boy bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 1, 2 kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Burada yaptığım trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bir zincir çektim. Burada hemen buraya incimi aldım. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İncimin yanından buradaki iki trabzanın arasına giriş yapıyorum. Bu şekilde. Burada yaptığımız trabzanımıza şimdi sık iğne yaparak aşağıya kadar iniyorum. İlk sık iğnemi saymadım. 3, ilkini de sayarsak 4 oluyor. 5, 6, 7 tane bu şekilde sık iğne yaptım. Bir sık iğne ile aşağıya iniyorum. Aşağıdaki trabzanıma. Şimdi burada da aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum buraya da. Bir sık iğne ile hemen kutucuğumun altından, aynı kutucuğumun altından girdim. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 1, 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane incimden alıyorum. İncimi buraya bir ilmekle tutturuyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. İncimin önünden ya da arkasından hiç fark etmez. Sık iğne ile araya girdim, kapattım. Buradan aşağıya yine 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, 6 ya da 7 fark etmez. Buradan aşağıya da şimdi yine 6 tane sık iğne yapıyorum. Trabzanımdan aşağıya 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi kutucuğumun altından girdim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok büyük olmasın arkadaşlar. İki kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. İncim geldi zaten. İncimi buraya kapattım. Bir tane daha zincir çekiyorum. İncimin önünden iki trabzan arasına girdim. Yine buradan aşağıya doğru sayarak iniyorum. Ya saysanız da saymasanız da zaten ya 6 ya 7 sık iğne oluyor. Sayarsanız daha garanti olur.
Bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Buradan aşağıya yine 1, 2, 6 tane burada da sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemizi kutumun altından giriyorum. Bu şekilde. Çok kolay, dediğim gibi çok kolay ve şık bir model. İnci de modelimize hareketlilik katıyor arkadaşlar. Böyle dediğim gibi bohçalara koymak için, hediyelik bohçalara birkaç tane yapılmalık modellerden. Çok kolay, çok da şık. 1, 2, 3. kutucuğumun altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım, battım. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, pardon, bir tane zincir çekiyorum. Başka bir modelin sayısına gitti aklım. Bir zincir çekip incime getiriyorum. İncimi buraya tutturdum. Bir tane zincir çektim. Burada trabzanımın altından girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan şimdi aşağıdaki trabzanıma yine aynı şekilde yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. Modelimiz hem kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Ben çok beğendim modelimizi. Çok da kolay. Herkesin kolaylıkla bir günde yapabileceği modellerden bir tanesi.
İki kez baş aldım, battım yuvamdan. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. Bir tane incimi alıyorum. Bir tane daha zincir çekip buradan geçiş yapıyorum. Hemen bunu da tamamlayıp göstermek istiyorum size. Aşağıdan devam ediyorum. Son sık iğnemi alttaki yuvamdan girdim. Hemen şimdi sizlere gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay. Dürü bohçalarına koyulabilecek bir model. Şu şekilde göstereyim. Ütülerken de boncuklarını çok yüksek ısıda ütülemezseniz boncukları bozulmaz arkadaşlar. Ütüleyecekseniz de yine üstüne tülbent eskisi koyup ütülerseniz yine boncuklarınız zarar görmez. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.